Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza iki önemli müjde vereceğim. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Bu müjdelerden bir tanesi, bildiğiniz üzere yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız araçlarını Türkiye'de iki yıl bırakabiliyorlar. Bu sürenin arttırılmasıyla ilgili pek çok yayın yapmıştık. Bu yayınlarımızın neticesini almaya başladık. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve aracınızı Türkiye'de iki yılın üzerinde bırakmak istiyorsanız bununla ilgili çok önemli gelişme var. Bunu aktaracağım. Bunun yanı sıra bu yayınımızda yine Türkiye'den büyük bir müjde vereceğim size. Eğer siz de Türkiye'de benim bir arsam olsun, benim bir evim olsun, hayallerime kavuşayım, bahçesi olan müstakil bir evimi yapayım diyorsanız çok büyük bir fırsat var. Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Çanakkale, Assos'ta, biliyorsunuz Assos, Kaz Dağları'nın eteğinde dünyanın en zengin oksijeninin, en çok oksijeninin bulunduğu noktalardan bir tanesi. Burada arsa sahibi olarak hem bugüne hem de yarına dair bir adım atmak istiyorsanız çok büyük bir fırsat var. Assos'un en büyük arsa projesi satışa çıktı ve ilk fiyatlarla, satışa çıkış fiyatlarıyla şu anda satılıyor. Ne yapmanız gerekiyor? Siz de Türkiye'de en çok kazandıran yatırım aracı olan arsayla ilgili ne yapabilirsiniz? Bunları konuşacağız. Bu büyük fırsatı anlatacağım. Dünyanın neresinde olursanız olun hemen tapunuzu alacağınız, evinizi yapacağınız ve paranıza para katacağınız çok büyük bir fırsat. O nedenle bu yayınımız çok çok önemli. Lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere son bir yıl içerisinde yurt dışında eğer yüz seksen beş gün kaldıysanız ve ikametgahınız yurt dışındaysa sizin kendi adınıza olan aracı Türkiye'ye götürme hakkınız ve Türkiye'de de iki yıl kullanma hakkınız var. Bu aracı siz yurt dışında ikametgahı olan eşiniz ya da çocuklarınız, anneniz ve babanız kullanabilir. Bunların dışında hiç kimse kullanamaz. Biz yapmış olduğumuz yayınlarda hep şunu söyledik. İki yıl az bir süre. Çünkü yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de araba kiralaması çok pahalıya geliyor.
Hele hele içinde bulunduğumuz bu dönemde araba kiraları uçmuş vaziyette.
İnşallah yani devletimiz şu ya, gurbetçilere bir gü- güzellik yapar da beş yıla çıkarır, bir aya düşürür.
Araç bırakmayı diyorsun.
Vallahi rezil oluyoruz abi. Çok rezil oluyoruz.
Şimdi çok güzel bir konuya kardeşimiz değin, değindi. Değerli izleyicilerimiz.
Özellikle reisimizden rica ediyoruz yani. Ticaret Bakanımızdan rica. Biz tüccar değiliz abi. Biz araba alıp satmıyoruz. Biz sadece kendi arabamızı burada sigortamızı ödüyoruz. Benzinimizi, mazotumuzu alıp vergimizi ödüyoruz. Kaçakçı değiliz, bir şey değiliz. Bu memleketin vatandaşıyız. Yurt dışı plakalı arabamızı burada kullanmak istiyoruz. Doğal hakkımız. Ama böyle bir gir çık gel git, bu da bir çözüm değil. Bunu bir aya düşürsünler veya beş yıla çıkarsınlar.
Şu an yüz seksen beş gün dışarıda kalacak.
Aynen. Ben altı ay burada arabasız ne yapabilirim ki?
Şu anda
Bir aylık araba kiralamak istiyorum. Adam elli altmış bin T L para istiyor.
şu anda evet.
Yani ben Avrupa'da o parayı veremiyorum. O fiyatı tutmuyor burada. Her şey ikinci eller uçmuş. En azından bize müsaade etsin devletimiz. Bir araba katma hakkımız olsun. Şu ikinci el fiyatları da düşsün yani. Hep tekelcilerin eline düşmüş. İkinci el araba alma imkanımız yok. Sıfır zaten fiyatı belli. İkinci el onu da geçmiş yani. Çok berbat. Devletimiz bir an önce bu gurbetçilere bir çözüm bulması lazım. Özellikle reisimizden rica ediyoruz yani.
Evet. Bu süreyi mutlaka beş yıla çıkartalım dedik. Defalarca yayınlar yaptık nitekim. Bu yayınlarımız Ankara'dan duyuldu. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu sürenin iki yıl daha uzatılması, yani iki artı iki olmasıyla ilgili kanun çalışması devam ediyor. İçinde bulunduğumuz yıl içerisinde en geç Ocak ayı içerisinde bu kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelecek, oylanacak ve kabul edilecek. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Türkiye'ye aracını götürmek isteyen, Türkiye'de aracı bulunan vatandaşlarımız lütfen bizi yakından takip etmeye devam etsinler. Bu ve benzeri gelişmeleri yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bu konularla ilgili gelişmeleri takip edeceği tek adres Türkçe Haber ya da Emekli T V. Instagram'dan da, YouTube'dan da, TikTok'tan da, bütün sosyal medya mecralarından bizi takip edebilirsiniz. Eğer sizin de Türkiye'ye aracınızı götürmek gibi bir niyetiniz varsa lütfen bizi takip edin. Geldik ikinci konuya, ikinci müjdeye. Kıymetli izleyicilerimiz, biliyorsunuz Türkiye'de paranıza para kazandıran, durduğu yerde ekmek istemeyen, su istemeyen ve değeri artan en büyük yatırım aracı arsa. Siz hem paranıza para kazandırmak istiyorsanız, hem hayalinizdeki evi yapmak istiyorsanız ve Türkiye'nin en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Çanakkale'nin Assos bölgesinde bir arsa alarak bu hayallerinize kavuşmak istiyorsanız, şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü kırk yılda bir ayağınıza gelen çok çok önemli Assos bölgesinin en büyük arsa projesi satışa çıktı ve ben ilk kez buradan sizlerle paylaşıyorum. Ne yapmanız gerekiyor?
Türkiye'ye gitmeden tapunuzu nasıl alacaksınız? İmkanınız varsa mutlaka gidin ama imkanınız yoksa da Türkiye'ye gitmeden nasıl arsa sahibi olacaksınız? Evinizi nasıl yaptıracaksınız? Ve bugüne dair, yarına dair dünyanın en zengin oksijenine sahip, tertemiz havasına, denizine sahip en önemli noktalarından bir tanesinde nasıl arsa sahibi olacağınızı sözü fazla uzatmadan hemen anlatıyorum. Bildiğiniz üzere gerek yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın gerekse de Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımızın hep hayali bahçeli bir evi olsun, müstakil bir evi olsun, doğada olsun, temiz havası olan bir yer olsun, ulaşımı kolay olsun ve gerek yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için Türkiye'ye gittiklerinde hiç olmazsa kendi evimizde kalalım, yazlık bir yerimiz olsun ya da yaz kış yaşayalım ya da geleceğe dair bir adım atalım diyenler olduğunu çok çok iyi biliyorum. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, ana vatanımız Türkiye'nin cennet köşelerinden bir tanesi olan Çanakkale'de, Assos'ta, biliyorsunuz Assos dünya insanlık tarihinin en eski, en önemli noktalarından bir tanesi ve aynı zamanda Kaz Dağları'nın eteği, yani dünyada oksijenin, temiz havanın en çok olduğu noktalardan bir tanesi. Özellikle İngilizler İngiltere'den buraya çok ciddi anlamda ilgi gösteriyorlar. Arsalar alıyorlar, evler alıyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, burası aynı zamanda Midilli Adası'nın hemen karşısı. Denizi var, doğası var, ne ararsanız var. Bu bölge İstanbul'a üç saat uzaklıkta, Kapıkule'ye üç saat uzaklıkta, İzmir'e üç buçuk saat uzaklıkta, Bursa'ya iki buçuk saat uzaklıkta. Arabanızla çok rahat bir şekilde bu tarihi turistik yere, tatil yöresine, yaz kış yaşayabileceğiniz buraya ulaşabiliyorsunuz. Kıymetli izleyicilerimiz, eğer siz de benim bir evim olsun, arsam olsun diyorsanız şimdi ilk kez bu ekrandan bir projeyi sizlerle paylaşacağım. Lütfen anlatacaklarımı özellikle Türkiye'de yatırım yapmak isteyen, birikimlerini değerlendirmek isteyen vatandaşlarımız çok iyi dinlesinler. Assos Arsa adlı yeni bir proje Assos'ta başlıyor kıymetli izleyicilerimiz. beş yüz metrekareden yirmi dönüme kadar çeşitli büyüklüklerde bölgenin en büyük projesindeki arsa satışları başladı. Biz de ilk kez buradan ilan ediyoruz. Bu arsaların hepsi imarlı, yani içerisine ev yapabilirsiniz.
Şunu da söyleyebilirsiniz. Ya Fatih Bey, biz nasıl ev yapacağız? Avrupa'da yaşıyoruz, Amerika'da yaşıyoruz, Avustralya'da yaşıyoruz, Kanada'da yaşıyoruz ya da dünyanın başka bir ucundasınız. Bunu dert etmeyin. Assos Arsa ekibiyle irtibata geçtiğinizde önce arsanızı seçeceksiniz. Ardından da eğer ev yaptırmak istiyorsanız adımınızı atacaksınız. Assos Arsa ekibine durumu anlatacaksınız. Siz dünyanın neresinde olursanız olun onlar sizi bilgilendirecek ve gerekli tüm adımları sizin adınıza atacak. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, beş yüz metrekare olan bu arsaların başlangıç fiyatı, şu anki başlangıç fiyatı bir milyon altı yüz bin T L. Yani yaklaşık elli bin euro civarında. İster kendiniz, ister arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz birleşerek yan yana aynı yerlerde arsalar alabilirsiniz. Yani yarın öbürsü gün ev yapmak istediğinizde komşularınız, tanıdığınız, bildiğiniz insanlar olacak. Ev yapmak zorunda da değilsiniz. Bunu bir yatırım aracı olarak da görebilirsiniz. Bakın şu an Türkiye'de birileri kendilerini faize kaptırmış. bir milyon lira yatırana otuz bin lira civarında faiz verdiklerini söylüyorlar. Ancak bu sürdürülebilir bir durum değil. Faizlerden daha fazla kazandıran toprak yatırımıdır, arsa yatırımıdır. Son üç yıl içerisinde Türkiye'de gayrimenkul yani arsa fiyatları minimum yedi kat arttı arkadaşlar. O nedenle paranıza para katmak istiyorsanız sıfır risk arkadaşlar. Hiçbir risk yok. Üstelik imarlı arsa alıyorsunuz. Yani inşaat yapabilme iznine sahip arsalara sahip oluyorsunuz. İleride bunu çoluk çocuğunuz için yatırım olarak görebilirsiniz. Kendiniz için ileriye yönelik bir yatırım olarak görebilirsiniz. O nedenle bu büyük fırsattan sadece kanalımızın izleyicileri yararlanacak. Altını çiziyorum. Kanalımızın izleyicileri şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz artı doksan, beş yüz beş, dokuz yüz otuz yedi, elli yedi elli yedi WhatsApp hattıyla veya artı doksan iki yüz on iki sekiz yüz elli iki on bir yirmi üç numaralı sabit hattan irtibata geçebilirsiniz. WhatsApp üzerinden arayabilirsiniz ya da normal numaradan dünyanın neresinde olursanız olun arayabilirsiniz. Daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın size şunu net olarak söylüyorum. Gayrimenkul yatırımı yani arsa yatırımı size çok büyük para kazandıracak.
Şimdi niye bunu anlatıyorum? Özellikle bizi dünyanın pek çok noktasından izleyen kıymetli izleyicilerimiz içerisinde ya Fatih Bey biz işte biraz para biriktirdik, bunu ne yapabiliriz? Paramız erimesin istiyoruz diyorlar haklı olarak. Ben açık ve net bir şekilde arsa yatırımı yapmaktan korkmayın diyorum. Özellikle de imarı olan arsalara, yani şu an anlatmış olduğum Assos'taki bu arsa gibi arsalara yatırım yapmaktan sakın ola ki korkmayın. Paranıza para katacaksınız. Şimdi eğer çevrenizde bu ve benzeri adım atmak istediğiniz, birlikte yatırım yapmak istediğiniz arkadaşlarınız varsa bu videoyu lütfen gönderin. Bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Üstelik değerli izleyicilerimiz, hemen tapu devri yapılıyor. Yani siz arsayı almaya karar verdiğinizde hemen tapunuzu da alacaksınız. Bazı izleyicilerimiz şunu söyleyebilir. Ya ben inşaat yapmak istemiyorum, içerisine tiny house koymak istiyorum. Evet, siz beş yüz metrekare arsaya sahip olacaksınız. Bu beş yüz metrekarenin tek sahibi siz olacaksınız ve içerisine isterseniz evinizi yapın, isterseniz tiny house koyun. Yine bazı izleyicilerimiz bize şunu soracak. Çelik ev koyabilir miyiz? Evet, beş yüz metrekare arsa sizin. İsterseniz inşaat yaparsınız, isterseniz tiny house koyarsınız, isterseniz çelik evde yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı olan bir şey. Arsa yatırımı yaptıktan sonra bir kere paranız değerlenmeye başlayacak. Arsanızın değeri artmaya başlayacak. Diyelim ki içerisine ev yaptınız. Yazın ya da yaz kış yaşamak istediğiniz zaman gideceksiniz, evinizde kalacaksınız. Evde olmadığınız dönemde isterseniz bölge çok turistik bir nokta olduğu için özellikle yaz aylarında akın akın dünyanın pek çok noktasından turistlerin gittiği nokta olduğu için evinizi kiraya verebilirsiniz. Yani yatırımınızla kazanacaksınız hem de geliriniz olacak. Bölgeye çok büyük bir potansiyel var. Bakın sadece bizim vatandaşlarımız değil, Avrupa'da Almanlar, İngilizler bölgeye çok büyük yatırımlar yapıyorlar. Bilginiz olsun. Arsanızın bulunmuş olduğu noktaya yeni yapılan Çanakkale bin dokuz yüz on beş köprüsünden otoyoldan gidebilirsiniz veya Bursa üzerinden gidebilirsiniz. Hepsi otoyol, ulaşım çok kolay. Arsanızın olduğu noktaya kadar her yer asfalt, elektrik, su, telefon, internet gibi hiçbir sorunu yok. Yani dağ başında bir yer değil. Çok çok önemli bir lokasyonda, yola sıfır arkadaşlar. Bakın açık net olarak anlatıyorum. Paranıza para katmak istiyorsanız bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Dünyanın neresinde olursanız olun, hemen şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefonlardan irtibata geçin. Arsanızın bulunmuş olduğu nokta doğayla iç içe, muhteşem bir havası var. Özellikle de Akciğer hastalığı olanlar, nefes darlığı olanlar bu bölgeye akın akın gidiyor. Çünkü dünyanın en zengin oksijenine sahip olan noktalarından bir tanesi. Alacağınız bu arsanın hemen yanında çok önemli bir proje başlıyor. Yani arsanızın değerini de arttıracak önemli bir ekoturizm, yani otel inşaatı başlıyor. Bu inşaatta tek katlı villalar olacak, hani öyle büyük devasa oteller falan değil. Siz de bu önemli projeye komşu olmak istiyorsanız, paranızın değerinin artmasını istiyorsanız yapacağınız şey çok basit. Hemen ekranın altındaki telefon numaralarıyla irtibata geçin. Hemen şimdi, çok düşünme zamanı değil. beş yüz metrekaresi bir milyon altı yüz bin T L. Bu fiyat sınırlı bir sayıda arsa için kısa bir süre için geçerli. Bakın, ilk kez buradan ilan ediyoruz. O nedenle bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Şimdi bazı izleyicilerimiz şunu soracak. Ya Fatih Bey, ben dünyanın ya da Türkiye'nin başka bir ucundayım. Tamam, size inanıyoruz, yatırım yapmak istiyoruz. Ben Türkiye'ye nasıl gideceğim diyorsunuz. Kıymetli izleyicilerimiz, arsanın sahibi olmak için Türkiye'ye gitmek gibi bir zorunluluğunuz yok. İsterseniz Assos Arsa ekibine sadece arsayı satın almak için vekalet gönderirsiniz. Tüm işlemlerinizi yaparlar, tapunuzu alırlar, size gönderirler. İsterseniz Türkiye'deki bir arkadaşınızı, eşinizi, dostunuzu, akrabanızı gönderebilirsiniz. Assos Arsa'yla ilgili olarak aşağıdaki numaraları aradığınızda tüm bilgileri daha ayrıntılı bir şekilde alacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Bu fırsat kırk yılda bir ayağınıza geldi. Hem kendiniz için, hem aileniz için, hem bugün için, hem de yarınlarınız için gözünüz kapalı adım atabilirsiniz. Birikimlerinize birikim katabilirsiniz. Hiçbir ev yapmak zorunda da değilsiniz. Arsa ekmek istemez, su istemez. Hiçbir masrafı yok ve Türkiye'de en çok kazandıran yatırım araçlarının başında geliyor. Dövizmiş, yok faizmiş kıymetli izleyicilerimiz. Bunların hepsi geçici ve bunların hiçbiri arsanın yanından bile geçemez. O nedenle emlak yatırımı yapmak istiyorsanız, paranıza para katmak istiyorsanız bu fırsatı mutlaka değerlendirin. Şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz numaralardan hemen irtibata geçebilirsiniz. yüzde yüz güvenebilirsiniz. Bu projenin tamamı Emekli T V ve Türkçe Haber'in güvencesi altında. Net söylüyorum. Yani benim güvencem altında. Sonuna kadar güvenebilirsiniz. Gözünüzü kırpmadan bu büyük fırsattan yararlanabilirsiniz. Şimdiden Tüm vatandaşlarımıza, beni izleyen herkese, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen kıymetli izleyicilerimize hayırlı uğurlu olsun. Eğer zamanınız müsaitse aşağıdaki telefonla irtibata geçin. Türkiye'ye gidin, arsanızı seçin, arsanızı alın. Yok ben gidemiyorum diyorsanız da vekaleti göndereceksiniz. Sadece arsa satın almaları için vekalet veriyorsunuz. O kadar. Onun dışında başka bir şey yok. Tapunuza kavuşuyorsunuz. Bu kadar basit. Kapı kapı gezme dönemi bitti. Yurt dışında özellikle yaşayan vatandaşlarımızın yanlış yollara sapma, paralarını çarçur etme dönemini bitiriyoruz. Dünyadaki en değerli yatırım araçlarından bir tanesi olan ve Türkiye'de en çok kazandıran arsayı siz kendi adınıza tapulu bir şekilde ya da eşinizin adına, çoluk çocuğunuzun adına alıyorsunuz. yüzde yüz sizin tapulu malınız oluyor. Yarın öbürsü gün hayalinizdeki evinizi yapabilirsiniz. İsterseniz tapunuzu aldıktan hemen sonra da inşaatınıza başlayabilirsiniz. Çünkü bu arsalar imarlı arsalar. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu fırsatı kaçırmayın. Eşinize, dostunuza da lütfen bu videoyu gönderin. beş yüz metrekareden yirmi yirmi beş dönüme kadar büyüklükte arsalar var. Birleşin, birlikte alın. Bakın bunu özellikle tavsiye ediyorum. beş, altı, on kaç kişiyseniz birleşin. Yan yana arsalar alın. Üstelik bu arsanın, bakın bu projenin en büyük avantajı şu. Yan yana arsalar alabiliyorsunuz. Çünkü satışa daha yeni çıktı. Seçme şansınız var. Bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Evet, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yarınınız olsun. Sevdiklerinizle beraber mutlu bir geleceğiniz olsun. Hoşça kalın.